Dünyanın en gizemli antik eserlerinin sırları tarih boyunca insanları büyülemiştir. Bu eserlerin her biri kaybolmuş medeniyetlerin izlerini taşır. Örneğin NazcaÇizgileri sadece havadan görülebilen devasa figürlerle doludur. Kim, neden ve nasıl yaptı? Bilim insanları hala bu soruların peşinde. Bir diğer ilginç eser ise Antikythera Mekanizması. Bu antik cihaz astronomik olayları hesaplamak için kullanılıyordu. Ancak nasıl bu kadar karmaşık bir teknolojiye sahip olabildiler? Tarihçiler bu mekanizmanın kaybolmuş bilgeliğin bir parçası olduğunu düşünüyor. Mısır piramitleri de sırlarla dolu. Nasıl inşa edildikleri ve bu dev yapılar için hangi tekniklerin kullanıldığı hala tartışma konusu. Bazı teoriler uzaylıların yardım ettiğini öne sürüyor ve tabii ki Stonehenge. Bu devasa taş yapısının amacı neydi? İnanılmaz bir astronomik bilgiye mi sahiptiler? Bu sorular insanlığın geçmişine dair daha fazla bilgi edinme arzusunu körüklüyor. Gizemler tarih boyunca insanları cezbetmeye devam edecek.